Altıpatlar Mimarlık uzun süredir büyük ve küçük ölçekli projelerde hayatına devam etmekte. Güzel, kaliteli projeler üretmektedir. Bununla ilgili de partnerlerle çalışmakta. LAMP 83 de bize bu anlamda iyi bir partner olarak destek olmaya başladı. Yaklaşık 2 yıldır düzenli olarak hem teknoloji takip eden ve aydınlatma sektöründe belki de biraz bu inovasyonun içine dahil eden, renk ışık kullanımları ya da kontrastların oluşturduğu, ışık şiddetlerini dengeleyen bir ürün yelpazesi oluşturmaya başladı. Biz şu anda showroom'umuzda bunları kısmi olarak, dağınık olarak köşelerde, farklı alanlarda kullanmaya ve müşterilerimize göstermeye başladık. Bununla ilgili bizim en temelde yaşadığımız şey numune teminleriydi ve tabii ki bu teknolojinin buradaki uygulamalarıydı. Yani app'ler vasıtasıyla aslında biraz bunları uygulamaya başladık. Bu app'lerdeki görüntüler ve malzemeye verdiği efektlerle de bizim için yaptığımız işi daha iyi anlatan bir partner olmaya başladı. Bunun için kendisine çok teşekkür ediyoruz ve inşallah devamında da daha güzel projelerde daha yenilikçi bir bakış açısıyla beraber var oluruz diye düşünüyorum.